Evet sevgili arkadaşlar, Bilgilendiren Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin de yakından takip ettiği ve bildiği bir konuyla bugün sizlerle beraberim. Biliyorsunuz pek çok üniversitemiz uzaktan eğitime, bir kısım üniversitemiz de yüzyüze eğitime karar verdi arkadaşlar. Bugün Dicle Üniversitesi'nin de online eğitime karar verdiğini sizlere buradan paylaşmak isterim. Dicle Üniversitesi süreç takvimi, eğitim yönetimi ve derslerin programların düzenlenmesiyle ilgili bir yazı hazırlamış arkadaşlar. Buna kısaca bir göz atalım. Üst kısımda Yükseköğretim Kurumu Başkanlığı'nın vermiş olduğu kararlar ve yazılar gereğince üniversitenin senatosu toplanmış ve şu aşağıda gördüğünüz kararların uygulanmasına karar vermiş arkadaşlar. Süreç takvimi ve eğitim yöntemi demiş. 1. Tıp Fakültesi 4. ve 5. sınıfların eğitimleri 13-27 Eylül 2021 tarihleri arasında online yapılacaktır denilmiş arkadaşlar. 27 Eylül 2021 tarihinden itibaren ise Tıp Fakültesindeki tüm sınıfların eğitim öğretiminin ne şekilde yapılacağı salgının seyrine bağlı denilmiş. 2 numarada üniversitemiz akademik takvimi gereğince 2021-2022 eğitim öğretim yılı güz yarı yılında dersler 27 Eylül 2021 tarihinde başlayacaktır denilmiş. 3 numara 27 Eylül 2021 17 Ekim 2021 tarihleri arasında eğitim öğretim faaliyetleri online olarak yapılacaktır. Ancak isteyen birimlerimiz uygulamalı dersleri gerekli tedbirleri almaları koşuluyla yüzyüze yapabilirler. 4 numarada 18 Ekim 2021 tarihinden itibaren eğitim ve öğretim ile ilgili tüm faaliyetler yüzyüze yapılmaya başlanacaktır. Salgının seyrine bağlı olarak eğitim yöntemi güncellenebilecektir. 5. Ara sınavlar 2 hafta olarak planlanacak ve yüzyüze yapılacaktır. Yine salgının seyrine göre değişebiliyormuş arkadaşlar. Ara sınavların yapıldığı tarihlerde dersler devam edecek ve online olacak. Sınıfların sınav programları 8.30-12.30, 2. 3. ve 5. sınıfların ders programları ise 13-17 arasında düzenlenecektir arkadaşlar. 1. sınıfların 8.30-12.30, 2, 3 ve 5. sınıfların 13-17 arasındaymış arkadaşlar. Ortak zorunlu dersler ve üniversite ortak seçmeli ders havuzundaki seçmeli dersler dönem boyunca online olarak sürdürülecektir. Bölüm programın ders müfredatında yer alan seçmeli dersin dönem boyunca uygulanma şekli ise dersin sorumlu öğretim elemanının da görüşü alınarak ilgili kurullar tarafından kararlaştırılacak ve dönem boyunca devam edecek. Eğitim öğretim döneminin ilk haftasında ders programı dahilinde oryantasyon eğitimi ve bölüm program hakkında genel bilgilendirmeler online yapılacaktır. Yani bu seçmeli derslerin hemen hemen hepsi büyük ihtimalle online olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer üniversitelerde de aynı sisteme geçilebilir. Ders programlarının düzenlenmesi: haftalık ders programları yüzyüze eğitime göre yapılacak ve en geç 9.9.2021 tarihine kadar öğrenci otomasyonuna işlenecektir denilmiş. 10 numara 1. ve 4. sınıfların ders programları 8.30'da başlayacak şekilde programlanacak ve 13.00'da bitirilecektir. 2, 3 ve 5. sınıfların ders programları ise 13.30'da başlayacak, 17.30'a kadar programlanabilecektir. İkinci öğretimi olan bölümlerde ise ders programları 17.00'dan itibaren düzenlenebilecektir. Online eğitim sürecinde yaşanabilecek istisnai durumlar için size ise Uzaktan Eğitim Merkezi ve Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı ile görüşülerek program yapılacaktır. Derslerin işleyişi ve şubelere bölünmesi gerek online gerekse yüzyüze eğitimde dersler 35 dakika, ders araları ise 15 dakika planlanacaktır. Yüzyüze eğitime başlanacağı tarihte Covid-19 salgını kapsamında alınan tedbirler doğrultusunda derse kayıtlı öğrenci sayısının kapasitesinin üstünde olması durumunda fiziki mekan, öğretim elemanı durumu ve süreler dikkate alınarak dersler şubelere ayrılabilir. Bu kısım bizi pek ilgilendirmiyor. Bildiğiniz gibi zaten online yapılacak. Gerekli bilgiler zaten yukarıda yazılı. Sayfanın da linkini ben size bırakayım arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir durum olursa girip buradan kontrol edebilirsiniz. Online eğitim yani umarım hepimiz için, herkes için en iyisi, en hayırlısı olur arkadaşlar. Yani yüzyüze eğitim isteyen kişi sayısı da çok fazla. Online isteyen de çok fazla. Umarım hepiniz için hayırlısı olur. Bugünkü konumuz buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.